Temel Dursun'u anlatacağım dedin. Futbolcu.
Kimi?
Temel Dursun'u anlatacağım dedin, yarım kaldı.
Anlatayım mı?
Sen sus, seninkiler de skandaldı
O çok komik ya.
Ha?
Ertem. Senin anlattığın da skandaldı. Sen Sinan'a sallama.
La Dursun demiş.
Bir dakika.
Temel demem abi, ben Trabzonluyum, Temel demem. Hasan. Hasan sormuş. La Dursun, öbür dünyada da futbol var mıdır? Dursun demiş ki, la ben ne biliyorum. Kim önce ölürse öbürüne mektup yazsın. Dursun ölmüş. Hasan'a mektup gelmiş. La Temel, sağ bir iyi bir kötü haberim var. En iyisi buraya futbol vardır. Kötüsü ise bu haftaki maçın kadrosunda sen de varsın.
Yani ölüyor mu öbürü?
O da yani evet, bu hafta öleceksin.
Öbürü ölüyor mu?
Öleceksin.
Nasıl anladınız? Tebrik ediyorum ya. Vallahi ne incesin.